Ben buraya katıldım. Bir günde burada kalacağım 24 saat. Merhaba. Merhaba hanımefendi. Ay bir dakika. Merhaba. Burada Kulüp Roblox'un yemekleri mi var yoksa para ödüyor muyuz? Hayır, bunlar Kulüp Roblox'un yemekleri. Tamam, teşekkürler. Evet arkadaşlar, Kulüp Roblox'un şeylermiş. Bunlar da Kulüp Roblox'un... <laughs> Ay konuşamıyorum ya. Kamerayı şuraya sabitleyeceğim. Ben Rita'nın hayranıyım. Rita'nın bir sürü hayranı var. Ben Rita'nın hayranı. Nari'nin de hayranıyım. Kaykay süreceğim ilk. Merhaba, nereden kaykay sürülüyor? Tepeye çıkıyorsun, sonra oradan kayıyorsun, sürebiliyorsun. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Ne demek? Teşekkürler. Tamam. Buraya kaykayla mı çıkıyoruz, normal mi çıkıyoruz? Yok, kaykayla çıkmıyorsun, normal çıkıyorsun. Teşekkürler. Hemen kaykayımı şuraya koyayım. Üstüne bineyim. 1, 2, 3. Aa, ilk defa kaykay sürüyorum. Oo, çok hızlıydı. Bir de şunların üstünden geçebilir miyiz? Evet. Uy, çok güzel. Uy. Pardon. Evet. Kask takabilir miyim? Yok, isteyenler kask takabiliyorlar. Bunu alabilir miyim? Evet. Şaka yapıyorum ya, bu buranın. Tamam. Şimdi resim yapacağız. Yukarısı resim de, ben biliyordum burayı. Yukarıda görüşürüz arkadaşlar. Geldik yukarı. Ben buraya önceden gelmiştim buraya. Ben bunu çizmiştim. Hatta galeriye asmıştım, bakın burada. Hemen resim çizeceğim. Ne çizeyim, ne çizeyim. İlk beyaza boyayalım. Hemen kamerayı şuraya bırakayım. Şöyle boyuyoruz. Şöyle hemen boyayalım ki resmimiz geçmesin. İlk kalp çizeceğim. Çizeyim. Ay, yuvarlak oldu yok kalp. Evet, hemen içini de boyayalım kalbini arkadaşlar. Evet, şimdi beyaz. Evet, çok güzel oldu. Ben bunu hemen çıkartıyorum. Evet, bunu galeriye asacağım hemen. Birazcık yamuk olsa da <laughs> oldu. Şimdi Toca Boca'mı yapacağız. Yani Toca Boca'mızı. Hemen yapalım ilk. Şöyle siyah boya alıyorum. Ay, yamuk oldu. Şöyle hemen silelim.
Ben buraya daha önceden gelmiştim. Aslında kankalarımla birlikte gelecektim. Ama tek gelmeye karar verdim. Aslında kankalarımı da getirsem iyi olurdu ha. Hatta arayayım söyleyeyim şimdi, bir dakika. Evet, geleceklermiş. Biz hatta boyamızı yapalım. Toca Boca'mın şeyini yapıyorum. <laughs> Birazcık yamuk oldu. Özür dilerim. Toca Boca'nın resmi neydi ya? Çok merak ettim. Ay unuttum. Ne merak ettim. İlk dişi galiba sarıydı. Şöyle. Yani rastgele atıyorum, inşallah doğrudur. <laughs> Çok büyük oldu ya. Şöyle yapalım. Hı. Diğer dişi maviydi herhalde. Şöyle. Şöyle. Diğer dişi de pembe miydi? Yok. Yeşil. Dur birazcık şunu şöyle şuradan alalım. Hı. Birazcık da büyütelim. Şöyle şöyle. Kankam gelir mi şimdi? Kankam herhalde buradaydı. Aynen. Hadi gelin Nehir, Ayşe. Tamam Milk. Evet. Şimdi herkesi birer birer tanıştırayım. Bu ikinci kanalımın karakteri, daha video çekmedim. Evet. Ben Milk. Kanalımın adı da Toka Milk. Bu da Nehir, benim kankam değil, yeğenim. Ama ay kankam pardon. Nehir merhaba de arkadaşlar. Merhaba. Bu da Ayşe, benim en iyi kankam. Ay hepsi iyi ama bu da kankam benim. En iyi arkadaşım yani. Bunun yani Ayşe'nin de kanalı var. Evet, benim kanalımın adı da Toca Life Ayşe. Evet. Ben resim yapıyordum. Ya ben de yapacağım. Tamam, ben bunu yapacağım. Hala çok güzel resim çizmişsin. Halası oluyorum. Güzel güzel. Hadi resim çizelim. Ya durun bir resmimi bitireyim, tamam. Ya tamam. Galeriye gideceğiz biz. Evet.
Yok yok, sadece bak buraya al.
Bir gün burada kalacağız. Neyse devam edelim. Pembeydi diğer işte herhalde. Aa, bir de dili vardı değil mi Toca Boca'nın? Şöyle şöyle.
Lastikli çarşaf.
Evet.
Anne.
Şöyle dil yapalım Toca Boca'ma.
Yani asker.
Çok güzel oldu bence. Nehir. He hala. Toca Boca'nın resmi güzel olmuş mu? Doğru söyle. Güzel olmuş. O kadar da benzemese de güzel olmuş yani. Teşekkürler halacığım. Hadi sen git. Ya bunun çöpleri neden buraya atıyorlar ya? Neyse çöp kutusunda.
Arda.
Hanımefendi siz yeni mi buraya katıldınız? Evet evet. Üstünüzde kıyafet olmadan yapamazsınız. Ha, kıyafetler nerede? Burada açın.
Bunları giyeyim üstüme boya bulaşmasın diye mi? Evet evet. Evet. Tamam. Maske de takabilirsin. Yok ben takmayacağım. Bunlar pardon ne işe yarıyor? Bunlar kalıcı oluyor. Yani silemiyorsunuz. Yok ben kalıcı istemiyorum. Tamam ben bunu çıkarttırayım. Çıkarttım. Bastım. Nehir bunu Toca galerisine koyar mısın? Tamam hala. Hadi halamın işi bitti gidelim. Tamam tamam hadi gidelim. Biz de resim çizeceğiz. Lütfen. Tamam. İlk Nehir çizsin. Oley. Tokamı da çıkartayım şöyle. Koyayım şuraya. Halı güzel olmuş ama ben daha güzel yapacağım. Şunu sil. Bunu da silelim. <laughs> Şimdi ben yumurta yapmayı düşünüyorum. Hemen yumurta yapacağım. Yumurtanın ne renk olur acaba? İlk pembeye boyayalım. Pembeye boyayacağım ilk arkayı. Şöyle. Ay boyayamıyorum bir dakika. Bir dakika. Şöyle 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 şöyle. Allah arkadaşlar da görüyorum. Evet evet Nehir. Tamam. Şimdi beyaz alalım. Şöyle. Evet. Ne yapacaktım? Beyaz bir yuvarlak çizecektim daire gibi. Ay yanlış yaptım. Küçük fırçayla yapacaktım. Heh. Şöyle. Şöyle şöyle. Şimdi sarı bir noktasını yapacağım. Nehir çok güzel yaptın. Gerçekten mi hala? Evet şimdi git yapacağının kenarlarının rengini seç. Tamam. Ben her zaman rengimi seçerim. En yoksa zaten pembe rengi seçerim. Ben bunu galeriye asıyorum. Durun üstümü değiştireyim. Hop. Nehir'in sırası bitti. O yüzden sıra başkasında. Ben yapayım. Tamam. Ya öf ya hala ya. Ay, kanka ya ben de yapacağım. Tamam. Ay, tamam. Ayşe. Ben bunu ne yap? Ay, çekilir misiniz? Teşekkürler. Çok güzel oldu bence. Ben de geliyorum. Tamam. İlk silelim şunu. Tamam. İnşallah güzel olur. Sarı alıyorum. Ortaya geliyorum. Şöyle şöyle boya boya boya. Bu ne pardon? Ya. Sus sen ya arın. Neyse sustum.
Şöyle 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 şöyle. Heh. Şimdi siyah alacağım. Altını boyayacağım. Sonra çizgiler alacağım. Üstünden geçeceğim. Hı. Şöyle çizeceğim. Aynı bir canavara benziyor. Ya. Sus. Sus deme bana ya. Tamam. Ben beğendim. Ben beğendim. Güzel oldu bence biraz. Yani hiç beğenmedim. Ben de yani. Öf tamam hadi ben düzgün bir şey çizeceğim şimdi. Ne çizsem ne çizsem. Heh ilk şöyle tavşan mı? Kurt gibi oldu aynı. Ya ne yapayım, benim çizme yeteneğim kötü belki. Aynı bana çekmişsin zaten ben senin. Tabii. Kanalın linkini aşağı bırakırım. Gidip abone olursunuz. Bir dakika. Bu bir tavşan olsun. Heh. Siyah. Şöyle. Şöyle. Bip bip bip. Bip bip bip. Şimdi şöyle. Aynı köpeğe benzedi bu sefer. Ya Allah sabır. Güzel oldum, doğru söyle. Yani ben çok beğendim bu sefer. Ben de ya. Güzel olmuş. Teşekkürler, <laughs> ben bunu çıkartacağım. Çıkarttım. Dur arka planı seç, tamam. Hangi renk olsa? Turuncu olsun. Bastım. Ben bunu gidip galeriye koyacağım. Tamam ben bu sefer çıkartacağım. Al Ayşe. Sen de zaten son sende kaldı. Ben galeriye koyacağım. Şöyle. Güzel oldu bence. Aynen aynen. Ben de sıra değil mi? Evet. Şöyle. Bu kıyafeti de buraya koyayım. Ben burayı çizeceğim. Tamam çekilin. Tamam çekildik. İlk fırçayı alıyorum. Ortaya ayarlıyorum. Pembe alıyorum. Yok. İlk büyük fırçayı alıyorum. Büyük, büyük boyunu alıyorum ucunu. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Evet oldu bence şimdi. Şimdi. Şimdi donat çizeceğim. Donat mı? O ne ya? Ya bilmiyor musun? Ay ne halası be. Kanka. Biliyorum tabii ki de. Ne sandım beni? Şöyle.
Şimdi hangi renk alsam sarı alayım. Ucunu alayım. Şöyle. Şimdi boyayacağım büyük boya getirerek. Evet. Şöyle şöyle. Şöyle. Ay bir dakika. Şöyle. Evet oldu bence. Yok olmadı. Bir dakika. Şöyle pembe alayım.
Yarışmacıların olduğu alan.
Neyse.
Seyirciler o tarafta, siz yanlış gelmişsiniz.
Oldu.
Sen hiç meraklanma kızım benim. Biz sizi çiğ çiğ yemeye geldik.
Hemen.
Biz de geldik.
Evet devam edelim.
Parkurun ortasında yığılır kalırsınız. Bak ya sizinle uğraşırız. Sizin tansiyonunuz çıkar, şekeriniz düşer ya. Gidin oturun şuraya.
Ya ne tansiyon ne şekeri ya. Biz var ya biz bu evlilik yarışında 40 yıldır bu parkurda yarışıyoruz zaten.
Evet oldu.
Gerisini siz düşünün be.
Doğru bitmedi. Biz de hatta şunu silelim aynen.
Tur bindirmekmiş.
Bir de şu altını da ay. Na.
Bence de. Dur, geç yerine. Yerine geç. Nereye gidiyorsunuz?
Tamam oldu.
Olmaktan çıktı.
Tamam ben rengini de seçeyim, gidelim yukarı artık.
Sevgili nenem, dikkat et de parkurda tansiyon düşmesin.
Ay gitti bir dakika. Alayım.
Ben kendime güveniyorum.
Güzel oldu bence aynen. Çok güzel oldu çok çok. Ya bence de güzel olmuş ya aynen aynen. Tamam ben şimdi gidip resim yap... Ay ne resmi ya. Kıyafetimi giyeceğim. Teşekkürler, bunlar bedava değil mi üyelik aldığımız için? Evet evet hanımefendi bedava. Şunu da silelim ki başkaları resim yaparken silmek zorunda kalmasın. Şunun da rengini aynısını yapalım. Bu rengi zaten. Hadi gidelim. Tamam. Yukarı gidelim. Tamam. Hadi gidelim. Gidelim. Yukarıda görüşürüz. Arkadaşlar burayı bilmediğim için geldik. Burayı bilmediğimiz için birilerine soracağım. Merhaba. Ay pardon. Gelin disco disco disco. Ne oluyor ya? Biz buraya yeni geldik ve yeni katıldık. Burada oda var. Nerede? Tamam da gezdireyim size. Ezel Hanım'ı çağırın. Ezel. Evet. Bize gösterir misiniz? Tamam. Burada da kıyafet var. Bakın spor kıyafetleri var. Teşekkürler ama hayır. İstemeyiz. Gelin kanka. Kankalar. Burada başkalarının şeyleri var. Kıyafetler falan. Buraya boş alırsa koyabilirsiniz bir şey. Bu sakız benden olsun. Bu benim dolabım zaten. Alın. Teşekkürler. Ya bana da verin.
Bunun için elinden geleni yapıyor.
Görüyoruz zaten canım. Maşallah.
Çok güzel, teşekkürler.
Ben sana inanmıyorum ya. Gerçekten bu kadar kötü niyetli biri misin sen?
Oda nerede? Bu tarafta.
Evet, ben kötü niyetliyim. Biri sana kebap yaparken kimin iyi niyetli, kimin kötü niyetli olduğunu ben gayet iyi görüyorum.
Bu tuvalet, bu düşleri, tamam. Burası da odanız.
Ben bu saçmalığa daha fazla dayanamayacağım.
Ama biz 4 kişiyiz.
Ya Feride bak lütfen aç gözlerini.
Yani ben
Adam kendini sevdireceğim, lezzetlerini tattıracağım diye sana yapmadığı numara kalmadı. Sen de hepsini yiyorsun bunları.
bir tane daha oda var mı? Biz kalırız. Var ama yukarıda. Bakın 2 kişi kalır.
Yalnız şey var ya, buranın gecesi ayrı bir güzel, sabah ayrı bir güzel.
Yok yok. Biz üst kata bakalım.
Alarm sistemi oğlum.
Alarm sistemi mi?
Üst kata.
He. Gerçi sen varken alarma da gerek var da.
Sığmazsak aşağıda uyuyor. İki kişi, ay, bir kişi de benim yanımda uyur.
Senden koruyorum diyeyim ben. Sen böylece gece gece evden çıkmak zorunda kalmazsın.
Tamam. Gelin kankam. Ya ben de bekleyin. Ben gelmeyeceğim, yukarıda
Yalnız şu
Yok canım,
sorarsın birisine. Çünkü 5 kişi almıyor. Tamam.
Çocuk benden kaçıp kalkıyor ya.
Yukarıda görüşürüz Queenlerim.
Görmedin mi?
Yani Star Queenlerim. Evet geldik.
Sen böyle somurtursan ben de nasıl bozulurum?
Merhaba. Burada bir oda varmış. Evet şu tarafta. Tamam. Evet. Evet hadi gidelim ya. Neden bekliyoruz? O da şu taraftaymış zaten. Hadi gidelim. Oo, iki kişilik. Tamam. Siz burada uyuyorsunuz. Biz de ay sen Ayşe burada uyuyoruz. Siz burada uyuyorsunuz ikiniz. Biz de burada uyuyoruz. Ama burası açık. Ben korkarım. Korkma. Hadi uyuyalım zaten. Gece oldu. Tamam uyuyalım. Ben geldim. Hadi kay. Hadi gidelim. Dur kamerayı kapatayım. Ay durdurayım. Uyuyalım hadi.
Kaç tane geldi? Kaç tane? Bak sen enerji varsan kızım zor alırsın.
Sabah saat kaçın acaba? Burada peri var. Burada var. Sabah 6'sı. Çok erken kalkmışım. Neyse gidip onlara yemek getireyim. Bensiz mi gidiyorsun?
Tuttular beni aşkım orada ya.
Bensiz mi gidiyorsun? Tamam gelin.
Oo!
Bensiz mi gidiyorsun? Ya yeter yeter, tamam hepimiz gelin.
Hırsız seni.
Sen sabahtan beri buradasın. Hayır ben bunu cilalıyorum.
Ben kimim oğlum biliyor musun?
Tamam hadi gidelim.
Pislik ya beni çek.
Ya aşağıda görüşürüz. Aa, kameramı almayı unuttum. Siz gidin. Tamam.
Bana bulaşma dedim. Ben sana dedim bana bulaşma diyorum.
Tam basacağım.
Sakinim.
Durun. Ben de geldim, tamam gidelim. Aşağıda görüşürüz Star Queen'lerim. Geldim. Geldik arkadaşlar. Ben burayı hiç görmedim gelirken ben de. Tamam kaykay alın. Ya ben bunu alacağım tabii ki de. Ben de bunu. Ben Rachel alacağım.
Ne oldu ne oldu he?
Sayım istiyorum. Ya bir topla kazandın ya. Bir top dede ya.
Bir top bir top ne olmuş yani?
Top çalma var.
Para gidilsin.
Neyse ben yemeğe gelince çağıracağım sizi, tamam mı?
İnsan ne kadar da çok aç.
Merhaba. O sabah dün görüştüğümüz kız.
Bana dün gece kazandığım parayla ekmek aldım. Ama acıktım.
Evet ben burayı kayıtlıyım.
Benim buna bir çare bulmam lazım.
Ne isterdiniz?
Biber düş.
İki tane etten.
O kadar çok çabuk acık.
Evet. Bir tane de köfteden.
Ama acıktım.
Evet.
Hem de kurt gibi acıktım.
Bir tane daha köfteden.
Felaket acıktım.
Tamam.
Allah'ım.
Orada var bir tane zaten.
Sana yalvarıyorum.
Hemen.
Benim karşıma ekmek kapısı çıkar.
Durun. Bir dakika.
Ekmeğimi çıkaracağım bir şey nasip et bana.
Şunu şuraya koyalım.
Yalvarıyorum sana Allah'ım.
Bunu da buraya.
Aç karnımda dermanım kalmadı.
Maalesef daha köfte kalmamış.
Şurada biraz dinleneyim bari.
Kaşar var. Tamam.
Ah.
Ben elimle yerim. Neyse onları çağırayım bari.
Lan işte evin kapının karşısındayım zaten. Ekmek kapının karşısında duruyor. Allah'ım sana şükürler olsun. Kalbim. Kalbim nasıl temizse hemen karşıma şıp diye çıkar.
İçecek var mı? Yok hanımefendi.
Ne güzel şıp diye alayım.
Gelin. Ya tam kayacaktım ha.
Ekmek kapının karşısında duruyor. Ekmek kapının.
Ben iyi ki kaydım.
Salak Sefer. Ne yapacaksın acaba ha?
Teşekkürler.
Eline mi çıkaracağım balığı?
Bir şey değil.
Ağzına kafana mi çıkaracağım balıkları ha?
Hadi gidelim. Bugün son günümüz zaten.
Kimin nerede?
İyi eğlenmemiz lazım.
Oltan nerede? <laughs>
Evet.
Denizdeki balıklar bile senin değil Sefer.
Şöyle.
Denizdeki bütün canlılar bile sana küs. Sen koca bir hiçsin Sefer.
Ay bir dakika.
Sen koca bir hiçsin.
Bir dakika.
<laughs>
Bir dakika. Şöyle. Heh, bu benim.
O ne lan? Para mı alıyor onlar ya? Allah para. Tabii ya. Ben de yıllarca bunlara arabayı camını sildiler diye para vermedim mi? Bozuklukların hepsini bunlara vermedim mi? Evet verdim. Evet. Şimdi sıra bende. Biraz da ben para kazanayım.
Neyse.
Değerli konuklar, sevgili misafirler. Eşim var, benzerim yok. Tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor.
Ben çok acıktım ya. Ben de çok acıktım. Ay ben çok acıktım. Bana bir tane gönderir misin? Ay çok güzelmiş kaşarlı.
Başlat artık şu yarışı hadi.
Önce kurallar. Bu bir eleme yarışı. İyi dinle, iyi dinle. Bu turda elenen çiftimiz yarışmaya
Bugünümüz bitti. Abone olmayı, like atmayı unutmayın queenlerim. Görüşürüz Star Queenlerim.
Hanımlarımız el arabasına binecekler.
Bye bye arkadaşlar. Evet bugünkü video bitti.
Eşlerini el arabasında taşıyarak kendi parkurlarından olan
Linki de tıklayıp ikinci kanalıma da gidip abone olursanız sevinirim.
dar toplarını alıp
Bye bye.